Bugün kripto piyasasında çok sık gördüğümüz ama çoğu yatırımcının fark etmediği bir psikolojik kırılmayı konuşacağız. Yükselişin ilk dönemlerinde satış yapan yatırımcıların aslında sadece bir ralliyi kaçırmadığını, aynı zamanda çok daha tehlikeli bir döngünün içine sürüklendiğini anlayacağız. Çünkü yükselişin başında kar aldım diyenlerin büyük bölümü fiyat ilerlemeye devam ettikçe kendisini tuhaf bir baskının içinde buluyor. İlk başta sakin başlayan bu durum daha sonra ben kazanamadım bari düşüşten kazanayım psikolojisine dönüşüyor. Ve işte burada her boğa sezonunda tekrar eden en tehlikeli oyun başlıyor. Yükseldikçe short açma döngüsü. Birçok yatırımcı yükselişin başında satarken kendini mantıklı hisseder. Ona göre riskten korunuyordur, akıllıca davranıyordur. Fakat piyasa yukarı doğru devam ettikçe satmış olmanın ağırlığı psikolojik bir yük haline gelir. Çünkü artık sadece yükselişi kaçırmakla kalmaz. Fiyat her adım attığında kişi kendi kararının yanlış olduğunu düşünmeye başlar. Bu zihinsel baskı o kadar yoğundur ki çoğu insan bunu tersine çevirmek için bir çıkış yolu arar. Bu çıkış yolunun adı da genelde short açmak olur. Yani yükselişten kazanmayı kaçırdığı için düşüşten kazanarak kendini telafi etmeye çalışmak. Aslında yatırımcının paniğini, sabırsızlığını ve yanlış zamanlama duygusunu daha da derinleştiren bir döngüye dönüşür. Short açma davranışının temelinde öfke yatar. Bu öfke yüzeye çıkmamış bir kabulleniş eksikliğidir. Yatırımcı yükselişi ıskaladığını içten içe bilir ama bunu kabul etmek istemez. Çünkü kabul etmek demek kendisiyle yüzleşmek demektir ve bu çoğu kişi için kolay değildir. Bunun yerine yatırımcı kendine yeni bir hikaye uydurur. Zaten bu yükseliş balon, biraz daha çıkıp düşecek. İşte orada kazanacağım. Bu hikayeler yükselişi kaçıran yatırımcıyı geçici olarak rahatlatır. Ama her yeni mum yukarı doğru kapandığında bu hikayeler çatlamaya başlar ve kişi daha büyük bir psikolojik savunma mekanizması üretmek zorunda kalır. Bazı yatırımcılar için bu süreç tamamen davranışsal bir bağımlılığa dönüşür. Yükseldikçe short açmak bir tepki verme ihtiyacı gibidir. Çünkü yükselişi kaçırmanın acısı sağlıklı düşünmenin önüne geçer. Altta yatan duygu ise hep aynıdır. Piyasa benden kaçtı, ben de ondan intikam alacağım. Fakat kripto piyasasında intikam alınabilecek tek bir taraf yoktur. Bu yüzden her boğa sezonunda aynı hikayeyi tekrar tekrar görürüz. Ralli yükselirken kaybedenler yükselişe karşı pozisyon alanlardır. Yükselişin başında satıp sonra short açanların bir diğer yanılgısı da şu olur. Piyasa bir gün düzeltme yaptığında kendilerini haklı hissederler. Bak gördün mü, düşmeye başladı derler. Fakat bu düzeltmeler çoğu zaman büyük yükselişin içindeki küçük nefes alma hareketleridir. Yani piyasa yükseliş trendindedir ve düzeltmeler trendi bozmaz. Fakat short pozisyonda olan kişi bunu göremez. Düşüşün trend dönüşü olduğunu sanır. Bu yanılgı kişiyi stop olmamak için pozisyonu büyütmeye iter. Bir süre sonra zarar büyür, stres büyür ve kişi kendini çıkamayacağı bir bataklığın içinde bulur. Bu döngüyü anlamak çok kritik. Yükselişin başında satmak hatadır evet, ama bu hatanın en tehlikeli sonucu yatırımcının yükseliş karşıtı bir tarafa savrulmasıdır. Çünkü yükseliş devam ederken short açmak piyasa yapıcıların en sevdiği şeydir. Likiditeyi yukarı taşıyarak sürekli likidasyon yaratırlar ve kısa pozisyonların her biri yeni bir yakıta dönüşür. Her boğada bu yüzden dev likidasyon dalgaları yaşanır. Çünkü çoğunluk yükselişi kaçırdığı için piyasayı ters yönden kovalamaya başlar. Burada çok önemli bir psikolojik nokta daha var. Yükselişten kazanamamak çoğu insanın zihninde utanç duygusu yaratır. Bu utanç düşüşten kazanma arzusunu daha da güçlendirir. Yani short açmak aslında bir strateji değil, duygusal bir kaçış yoludur. Trader kendine bile itiraf etmez ama açtığı her short işlemi "ben aslında pişmanım" cümlesinin maskelenmiş halidir. Bu yüzden bu pozisyonların çoğu sabırsızdır, plansızdır ve kısa ömürlüdür. Yatırımcı bir an önce haklı çıkmak ister. Bu acelecilik ise piyasanın tam da üzerine oynadığı bir zaaf noktasıdır. Boğa sezonlarının en dramatik sahneleri tam burada yaşanır. Yükselişin başında satıp short açanlar, ralli yoğunlaştıkça likidite olur ve pozisyonlarını kapatmak zorunda kalır. Bu kapanışlar yükselişe ekstra yakıt olur ve fiyat daha da hızlanır. Yani yatırımcı sadece kendisi kaybetmez, kaybettikçe yükselişi daha da güçlendirmiş olur. Bu döngüde en çok acı çekenler hep en erken satıp en geç geri alan kişilerdir. Peki bu psikolojik tuzaktan nasıl çıkılır? Birincisi, rengini belli eden piyasanın karşısında durmak sağlıklı değildir. Trend yukarıysa short düşüncesi sadece bir egonun ürünüdür. İkincisi, kaçırılmış fırsatların ağırlığıyla karar vermek en tehlikeli davranışlardan biridir. Kaçırdığını kabul etmek bir zayıflık değil, bilgeliktir. Üçüncüsü, piyasanın senden intikam alma derdi yoktur. Piyasa seni umursamaz. Bu yüzden intikam almaya çalışmak sadece seni duygusal olarak yorar. Yükselişin başında satış yapanların çoğu şunu geç fark eder. Asıl zarar satmakla değil, sonradan yükselişe karşı savaşmaya başlamakla oluşur. Çünkü satmak seni oyunun dışına atmaz ama short açmak seni oyunun karşısına koyar. Ve kripto piyasasında oyunun karşısına geçenlerin hiçbiri uzun süre ayakta kalamaz. Yükselişi kaçırmak bir kayıptır ama yükselişe karşı pozisyon almak bir hatadır. Ve bu hata boğa sezonunda milyonlarca yatırımcının tekrarladığı bir döngüdür. Son olarak videolarımızı izleyen ancak henüz abone olmayan topluluğun bir parçasıysanız kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek ve güzel yorumlar bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bu küçük ama değerli katkılarınız yeni içerikler üretmemi ve kanalımızı büyütmemi büyük ölçüde kolaylaştırıyor. Şimdiden ilginiz ve desteğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.